Nameke ile papatya çayını karıştırıp, kaynatıp bir güzel akşamlar içeceksin. Sinir hastalığına birebir İfot.
Ay böyle gözümün önünde beyaz beyaz böyle bir şeyler uçuştu Burhan. Hiç iyi değilim yani, hiç. Sonra da bu kız geldi böyle. Yani dert üst üste, üst üste.
Siz niye işten ayrıldınız Aslı Hanım? Kiralık gibi olmasın ama altın bileziği olmayan birisine kocası da saygı duymaz bence.
Ya tamam, siz sohbetinize bakın, benimle ilgilenmeyin.
Bence bunu bir an önce evlendirmeli. Evlensin, çoluğuna çocuğuna karışsın, bence rahatlar. Böylece de kendisine meşgale olur.
E o da sinirli tip şeker. Hassas, bana çekmiş.
Ya ben sinirli değilim.
Ha belli, belli. Bizim Tokat'ta Makbule abla vardı. Evlenemedi, evlenemedi, evlenemedi. En sonunda delirdi. Kendi kendine konuşup duruyordu. Evine giriyordu, bakıyordu. Burası benim evim değil, burası benim evim değil diye kendisini sokaklara atıyordu. Çok üzücü bir olay bence.
Aa, aa, ay Allah korusun, Allah. Ay sinir hastalığı kötü bir şey.
Tabii İfot, ben bir panik atak hastalığıyla uğraşamıyorum ki yani. Sen ne diyorsun?
Bu mu sizin muhabbetiniz bütün gün?
Ya görüyor musun oğlum? Senin marifetlerin kardeşine de dokundu.
Ya babacığım ne alakası var ya? Nişanlı bir çift aynı yerde çalışmaz demiş adam yani.
Allah Allah. Şimdi mi öğrendi nişanlı olduklarını? Hadi oradan be. Sen sana olan hıncını kardeşinden çıkarıyor.
E peki ben ne yapacağım bütün gün evde ya? Bugün afakanlar bastı bana.
Bize de, bize de.
Volkan Bey, dükkandaki çocuklara CD'lerini vermişsin. Demek ki albüm çıktı. Bu vaziyette bizim laflarımızın beş paralık değeri yok senin gözünde.
Babacığım aşk olsun estağfurullah tek tek şarkılık bir single babacığım o. Albüm tek şarkılık yani hobi olarak yani. Yani öyle hatta bir basın danışmanı falan bulursam patlayacağım inşallah. Siz de benimle gurur duyacaksınız.
Uludağ macerasında yeterince patladın zaten.
Yok babacığım çok kaliteli bir basın danışmanı ayarlayacağım. Sohbet programları olsun, ana haber bültenleri olsun, haber programları olsun. Öyle işte yani. Besteci kimliğimle.
Aa! Aslı olsun ayol senin basın danışmanın. Ha? Hem evde oturmamış olur. Yani olmuyor böyle evde. Kusura bakmayın.
He?
Aslı olsun basın danışmanın diyor.
Babacığım bilmiyorum yani. Yorulmasın kardeşim evlenmeden önce.
No, ben ona gelene kadar net zor işler yaptım yıllarca. Sen ne diyorsun? Tüh.
Diyorsun.
Aslı seni çekip çevirir. Bizi mahcup edecek şeyler yaptırmaz hiç değilse.
Yalnız parayı konuşalım. Kalk!
Ah ya! Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Ne oluyor?
Kalk!
Hayrola ne oldu?
Saat 10 Volkan. Toplantı yapacağız Volkan. Bir sürü işimiz var.
Lan sen manyak mısın lan he? Guguklu saat dedik diye mi yapıyorsun bunları? İntikam mı alıyorsun sabahın köründe kaldırıyorsun beni lan?
Ben sabah 9'da kalkıp çalışmaya başladım Volkan. Ya böyle sanatçılık olmaz ya. Benim sanatçım böyle olamaz ya.
Kim senin sanatçın?
Sen?
Manyak mısın lan? Ben senin abinim. Havalara girme.
Volkan ben sana bir şey söyleyeyim. Şu ana kadarki eğitim ve iş hayatımda ben hiç başarısız olmadım, tamam mı? Eğer bu işi adam gibi yapacaksam seni Türkiye'nin en kaliteli, böyle en seviyeli programlarına teker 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 çıkartmam lazım, anlıyor musun?
Sen bana bir iki magazin ayarla, gerisini koy ver gitsin, karışma.
Öldürürüm ben seni pis, sefil ruhlu. Magazin programı falan yasak, yok öyle şey. Birebir sohbetler olacak, kültür sanat programları, ana haber bültenleri, dergiler. Bu! Ben babama söz verdim. Volkan Sütçüoğlu'nun telefonu, ben basın danışmanıyım, buyurun.
Ne oluyor lan?
Ne istiyorsun Sertaç? İyi, al konuş.
Alo. Cehennemdeyim, sen neredesin? Zebani bekliyor, çabuk söyle. He? Ha. Dur. Aslı, Sertaç bir program yapmış benim için. Akşamleyin eve röportaja geleceklermiş, olur mu?
Benden habersiz ne programı yapıyor, ayarlıyor? Ne demek? Ne programıymış?
Sertaç, Zebani soruyor. Ne programıymış? Dekorasyon.
Ha, dekorasyon. Dekorasyon olabilir, belli bir kalite. Tamam, gelsinler.
Tamam diyor. Ha. Zebani onayladı. Ha. Kim yapacağız programı? Kimle röportaj yapacağız ha? Cansız manken mi? Lan öyle adamla ben nasıl röportaj yapayım? Ha Vahe. Vahe diyorsun. Ha cansız manken Vahe. Tamam abi o zaman ben şimdi bir kalkayım elimi yüzümü yıkayayım. Tekrar konuşuruz tamam mı? Hadi eyvallah.
Volkan Bey gecikiyor mu acaba? Biliyorsunuz ki yayınımız canlı olarak seyircilerimize ulaşıyor.
Neredeyse gelir Volkan. Herhalde trafiğe takıldı.
Bu kanalın ilk haftası ve ilk canlı yayını. Dolayısıyla hepimiz bunun heyecanı ve mutluluğu içindeyiz. Telaşımızı hoş görüyorsunuzdur umarız.
Rica ederim. Estağfurullah, aşk olsun. Ne demek? Siz tabii çok profesyonel bir sunucu olduğunuz için ben size güveniyorum. Ve işte Volkan...
Manyak gibi trafik var ya.
Volkan ne diyorsun ya? Kelimelerini dikkatli seç biraz, manyak denir mi? Emel Hanım, tabii Volkan'ın telaş ve heyecanını hoş görüyorsunuz umarım.
Zaten bu doğallığa ihtiyacımız var. Konuklarımız buraya gönüllerini açmaya geliyorlar. <laughs>
Kitap gibiymiş abla be.
Emel Hanım, Volkan.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Konuklarımızın hepsine, bu gönül paylaşımına, bu çok renkli sevgi seline katıldıkları için çok teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum.
Yayında değil miyiz?
Cem, sen niye geldin?
Ne bileyim, Volkan çağırdı geldim aslında.
Aslı adam gibi bir tanıdık Cem Bey'den başka maalesef müdür falan hani. Ne yapalım? Bu malzeme var. Mahmut'la Sertaç'la mı idare edelim?
Birkaç müzisyen arkadaşını bulamadın mı Volkan?
Evet, konuklarımızı Volkan Bey dışında tabii konuk odamıza alabiliriz. Onlar istirahat ederken dilerseniz biz de Volkan Bey'le sohbetimize başlayalım. Zira canlı yayınımıza 15 dakika kaldı.
Hoşça kalın efendim.
Buyurun.
Sağlıcakla kalın.
Bir gün yine bana Allah belanı versin Mahmut diye bağırmıştı. Hiç unutamam.
<laughs> Ay gerçekten çok hoş. Hepimizin gerçek gönül dostlarına Allah belanı versin diyebileceği arkadaşlara ihtiyacı var değil mi? Mahmut Bey'e teşekkürler ve gönül dolusu sevgiyle uğurluyoruz.
Sağ olun.
Sağ ol Mahmutcuğum. Sağ ol.
Evet, şimdi sizi lise yıllarına götürüyoruz. Onunla tek kale maç yaparken tanıştınız. Kim bilebilirdi ki bu ömür boyu sürecek bir dostluğun başlangıç anıydı. Bir tahmin yürütebiliyor musunuz?
Aa, kim acaba? Allah Allah. Ya Emel Hanım size biraz yardım edin. <laughs> Ha, Allah Allah. Kim acaba?
O zaman kapımızı açıyoruz ve ne diyoruz? Parlak hayatlar ışıldasın.
Aa, inanmıyorum ya. Hayret bir şey ya. Sertaç. <laughs> Ne haber oğlum ya? Lan ne kadar zaman oldu ya?
Yarım saattir falan bekliyorum içeride abi.
Evet, <laughs> hakiki dostluklar aradan yıllar yıllar geçse de sanki az önce ayrılmış gibi kaldığı yerden sürer. Öyle değil mi?
Öyle öyle vallahi Emel Hanım. <laughs> Çok şaşırdım ya. Oğlum nereden buldular seni oğlum?
Bir yerden bulmadılar abi, beraber geldik ya.
Evet, hakiki dostluk araya mesafe girse de aynı hatıralarla aynı yolda beraber yürümektir. Bir reklam arası veriyoruz.
Sertaç ne yapıyorsun ya?
Emel Hanım çok özür dileriz. Sizin gibi kibar ve nazik bir insana zor durumda bıraktık işte. Kusura bakmayın yani ben şahsım adına özrü bir borç bilirim efendim yani.
Alo. Hadi lan! Sen kendine bak Hanzo! Hey, ucuz malın yahnisi bu kadar olur, tamam mı? Getirseydin adam gibi insanları biz de çekerdik. Zaten senin tuttuğun makyöz makyöz değil ki. Babama kaş göz çizsem ondan daha yaparım be. Hadi lan! İstediğin kadar hadi. Hadi benimkine kadar yolun var. Yapımcımız bir sonraki konuğa geçmemizi rica etti.
Ve gerçekten de inanır mısınız Emel Hanım, Volkan'ın yeteneği, sesi o zamanlardan fark edilmişti. Ve aile meclisimizde söylediği şarkılarla o bizim evimizde zaten bir şöhretti diyebilirim.
O zaman bir sürpriz daha yapalım ve sıradaki konuğumuzu çağıralım. <laughs> Volkan Bey.
Efendim?
Onunla son yıllarda tanıştınız. Hem aileniz hem de dostunuz oldu. Hatta notlarımda bir <laughs> zıpkın macerasından söz ediliyor. Kim olabilir?
Balık mı kendisi? <laughs> Şaka şaka yapıyorum ya. Çıkaramadım vallahi ben.
O zaman kapımızı açıyoruz ve ne diyoruz? Parlak hayatlar ışıldasın.
Aa, inanmıyorum.
Ya, sürpriz.
Avrupa Yakası dergi grubunun genel müdürü Cem Onaran.
Vallahi Emel Hanım, bizim arkadaş çevremiz hep böyle yani, böyle denk geliyor. Genel müdürdür, yok mühendistir, mimardır. Bir sanatçı <laughs> benim yani. <laughs> Ya.
Evet Cem Bey, şu zıpkın olayını bir de sizden dinleyelim.
Tabii hemen anlatayım. Efendim, müzik dışında Volkan'ın çeşitli hobileri var. Zıpkınla dalmak gibi. Evde de bir zıpkın <laughs> varmış. Bakın burası çok komik. <clears throat> Neyse ben yine bir akşam Volkanların evine gittim. Kız kardeşi Aslı'yı almak için evden. Tam evden içeri girdim.
Dayanamıyorum.
Evet, canlı yayın heyecanından bu stüdyodaki atmosfer gereği konuklarımız bazen zor anlar yaşayabiliyorlar. Tabii biz burada seyircilerimizle
Ya isteyerek yapmıyorum. İhtiyacım var. Dayanamıyorum Aslı.
Tesadüf. İkimizde de aynı kaşıntı var demek. Çok ilginç. Gerçekten.
Acaba ara verebilir miyiz?
bu duygulu anları bir reklam arasıyla kesiyoruz. İzin verin bu duygu seli yatışsın. Yine birlikte olacağız. Ne oluyor lan? Manyak mısınız siz kardeşim?
Tiki var kendisinin, tiki var.
Vallahi isteyerek yapmıyorum. Birinden falan kaptım herhalde. Dayanamıyorum. Çok, çok kaşınıyor ya.
Ay, bağırma sen de be! Kulak mı be?
Aa! Anasını satayım, burada nerede ipsiz sapsız varsa beni bulur zaten. Bir yarışma programına kapağı atamadım ya. Burada üç süsme gerzekle uğraşıyorum. Be! Ana avrat sövdüreceksin kendine illa değil mi? Bak terbiyemi bozma ulan. Eğer oraya gelirsem senin o lafları... Bak açtırdın bana bayramlık ağzımı yine ha. Her gün fırçanı yemesen rahat edemiyorsun değil mi? Ne? Yayında mıyız? Evet, gönül dostları. Kanalımız çok genç. Henüz reklam almıyor. O yüzden küçük bir teknik aksaklık neticesinde arka planımıza konuk oldunuz.
Dayanamayacağım artık.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.